Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 1 Haziran 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. <clears throat> Evet, bugün ikinci çekilişimizi yapıyoruz. İkinci çekilişimizde biliyorsunuz bu 50'lik rakı gelecek kazanan arkadaşa. <clears throat> Kim kazanacak? Merakla beklenen soru bu. Evet, çekilişimizi yapalım. Kim kazanacak bakalım. Toplamda şöyle söyleyelim. 24 tane numara var. 24 kişi. Geçen seferkinden fazla yazanlar. Ama videoyu izleyenler çok daha az. 19 Mayıs hediyesini çok daha az kişi izlemiş. Geçen sefer 200 küsürdü izlenmesi. Şu anda 98, yani 100 kişi bile değil. Fakat yazma oranı daha yüksek. Evet, bütün arkadaşlara bol şans diliyorum. Bugünün şanslı talihlisi birazdan çıkacak ortaya. Bakalım ne kazanacak? Efendime söyleyeyim, ne kazanacak değil, kim kazanacak? Yani neyi kazanacağı belli tabii de. Evet, 1 Haziran'da çekilişi yapacağımızı söylemiştik. Bugün çekilişimizi yapacağız birazdan. 5 Haziran yaş günümde de başka bir hediye var. Bu hediyede sürpriz diyorum. Bakalım sürpriz çekilişimiz ne olacak? Kim kazanacak? Tabii 5 Haziran'da çekiliş için çekilişi yapmayacağız. 5 Haziran videosuna yorumları, numaranızı yazacaksınız. Herhalde 10 Haziran'da veya 12 Haziran'da çekiliş yaparız. Evet, geçen seferden gördüğünüz gibi tombala torbamız hazır. İçinde <coughs> 24 adet numaramız belli. Karıştıralım. Herkese bol şans. Ve çektik. Bakalım şanslı numara 18. 18 numara şanslı numara. 18 numarayı kim yazmış bakalım.
18'i bulabilecek miyiz? 18, 15, 19, 18 neredesin? Baran Sonmara. 18 numara. Baran Sonmara. Kazanan arkadaşımız. Evet, bugünün talihlisi Baran Sonmara. Bu kardeşimiz İstanbul içindeyse bu hafta içi hemen yarın öbür gün iletişime geçelim. Hediyesini elden vermeye çalışalım hemencecik. İstanbul dışındaysa ya yarın ya öbür gün kargoya vereceğiz. Yalnız bir şey söyleyeyim. Kargoya verirken bunu plastik şişeye koyacağım. Cam şişe ağır. Fazla para tutmasın sizler için. Onun için. Geçen sefer Mardin'e gönderdiğimiz 35 lira 38 lira para tutmuştu. Yazık günah. Dünya para alıyorlar kargoda. Evet. Baran Sonmara kardeşimiz 18 numarayla yine burada kazandı. Ne kazandı? 50'lik rakı kazandı. Benim imalatım şerbet gibi bir rakı. Keyifle içsin, içerken kulaklarımızı çınlatsın diyelim. 1 Haziran'da çekilişimizi yaptık. Kazanan talihli kardeşimiz ortaya çıkacak. Göreceğiz. Dediğim gibi 5 Haziran'da doğum günüm sebebiyle değişik bir hediyem var. Farklı bir şey. O günkü videoya yorumlarınızı yazacaksınız. Yine yani numaralarınızı yazacaksınız. Ondan sonra çekilişi 10 veya 12 Haziran bilemiyorum. İlerleyen günlerde karar veririz. Herkes merakla bekliyor. 10 Haziran yaparız veya tam bir hafta sonrası 12 Haziran yaparız. Çekilişimizi yaparız o zaman da. Kim talihli göreceğiz. Ama bugünün talihlisi Baran Sonmara. Kendisini tebrik ediyoruz. Takibe devam <laughs> etmesini diliyoruz. Umarım takipçilerimiz çoğalır. Daha güzel günler, daha değişik çekilişlerle tekrar karşınızda olacağız. Evet, bugünlük Türkiye gündemi yok, o yok, şu yok, bu yok. Bugün çekilişi ayırmıştık, çekilişimizi yaptık. Sizler neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin. Baran Sonmara kardeşimiz rakıyı hak etti ve kazandı.